Hazır mısın?
Devam.
<laughs> Ayak seslerine bak.
May! Over here!
Sus lan. Geldik işte.
Oh, look!
Kocamla doğru konuş.
It's Rose!
Rose!
Rose! Honey!
Rose, darling!
Rose! She can't hear us.
Ha, sizi ben zor duyuyorum. O kız nasıl duyuyorsun?
How are we gonna get over there now?
I can help.
What?
What was that?
Who was it?
I don't know.
Over here.
Aa,
Look, I know the way.
Niye geğiriyorsunuz beyefendi?
Come on.
yerim geldi.
I'll take you there if you help me save my friends.
Bu kim lan?
What friends?
My tool friends. We used to be important and taken care of, but that human locked us up in her toolbox and left.
You mean May's toolbox?
Yes, yes! That heartless woman. Do you know her?
O süpürge benim ayarlarımla oynadı ya.
Well,
No, he doesn't. Anyway, I heard that heartless woman got a new job in town and doesn't have time for our hobbies anymore.
Who cares about hobbies? Do you know how painful it is to die from rust? It's like burning alive, slowly.
Bir tane balık vardı, ona benziyor.
Look, Hammer, there's some rust remover spray in that tool cabinet. We can help save your friends, but only if you can get us to Rose over there.
Okay, it's a deal. Pick me up.
Okay?
Now go to that big door over there.
Şimdi alet çantasındaki...
Geçmek için istatistik basıyorum.
Yok.
Pull that nail out.
Ne?
We're gonna need it.
Söyle.
Okay, here goes.
Alet çantasındaki şeylerle
Whoa! Where'd it go?
Just whistle.
karakterlerle kızımıza erişeceğiz şimdi.
What? Really?
Bir tane çekici aldım ben.
Oh!
Wow.
Cool.
Sende de bir de var.
<laughs> We got a flying nail and a talking hammer.
Bakalım şaka şaka gideriz artık.
<laughs> Let's go.
Ne diyorsun sen, ne diyordun?
Hey, look at this. All right.
Ben ne diyordum?
Whew.
Unuttum. Devam ki.
Be careful with that nail, Cody. I don't want it in my eye.
Aa!
Okay, well, don't drop that hammer on my
Ha.
I think I'm
toe.
Don't worry, I know how to handle tools.
gonna be sick.
Bu güzelmiş abi.
Oh, yeah? Well, me too.
Last time you used a
Ahmet'im bak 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 izle.
Hı.
hammer, you smashed your own thumb.
Aa,
Yeah, well, I did.
Oo!
But I'm in charge of the nail.
yıkanıyor. Bu ne, Thor musun sen ama?
Okay, okay. Just be careful.
Wow. Çekici beğendim. <laughs> Çok komik lan çekici. Aa!
This is so satisfying.
Tamam, bu ne? <laughs> Tamam dur. Sen o tarafa geç abi. Sen o tarafa geç. Ben buradan vuracağım. Hazır mısın?
Hızlı olman lazım ama Rooney. Tamam. Ben nasıl geleceğim?
Çak.
Neyi?
Vur. Vur vur. Gel.
Ya sen nesin ya böyle?
Hey, maybe we can swing off that nail.
Zıplayıp mı çakacağım onu? Ne yapacağım?
Steady now.
Aa!
Sweet moves! I like your style, May.
Oh, thanks, Hammer.
Sen nasıl geleceksin?
Etrafıma bakıyorum, düşünüyorum.
Şuraya çivi atsana. Şuraya çivi at.
Bence aynı şekilde geleceğim. Aynen.
Hayır. Bence ben seni alacağım. Şuraya çivi atabiliyor musun? Dur bakayım, ben seni alacağım şimdi. Bir şekilde.
Ha.
Sen beni karşıya geçiriyorsun.
There's another nail. Let's go get it.
Yoo-hoo! Still over here. Hello?
Bir çivi daha oldu.
The bridge, please.
İki çivi verdim sana bak.
Naçizane. Naçizane.
Sweet! More ammunition.
Şimdi ne yapacağız? Dur bakayım, bu ne? Ha.
Vur vur vur, durma vur.
Gel. <laughs> Gel.
Hey!
Tamam. Şimdi bu ne?
Çakabileceğim bir yer var mı? Var ama şuraya geçeyim.
Çarpmana gerek yok. Tamam. Şimdi ön üstüne çıkman lazım.
Öbürünü kaldır, öbürünü kaldır.
Öbürünün üstüne çıkman lazım. Veya gerek var mı? Yok. Çak. Dur bekle. Tamam. Akıl yok ki başta. Koca götünü kaldırıp gelemiyorsun. Ben bu çekici işini sevdim kardeşim.
Oh!
Oh, no, what now?
Oh!
Ya tipini sıçayım senin, yeter be.
There are no relationships without challenge. Challenges make you grow.
What is it with you? Can't you just leave us alone?
Woo! When you're willing to face a challenge, you always learn something new. So remember, when you hear this sound,
Şunu yere çakalım mı?
Olur valla.
follow it, keep following it, and you will find the challenge you seek. Yeah!
Ya bırak artık. Aha.
Welcome to your first couples challenge.
Bu ne?
Win or lose, you must do it together.
Ugh. Well, I guess we're gonna have to. All right, you want to give it a try?
We haven't got time for this.
Oh, you afraid of losing?
Me? Huh, no way. Bring it on.
Oh, I'm gonna bring it.
Bu ne şimdi? Ciddi misin?
Watch your head, Cody.
Oh, you won't beat me. I'm faster than a
Çok zor lan.
My hammer's faster than that.
<laughs>
<laughs> Abi çok iyi, çok iyi.
Aa, bu ne lan?
<laughs>
One more down.
You missed!
Ben de spawn alacağım.
Nice.
Bazen götümü çıkarıyorum, fark ettin mi peki?
<laughs> Fark ettim onu. Oğlum çok zor. <laughs> Deli oldum ama.
Ah!
<laughs>
Too slow.
Next.
Yeah!
Aa!
Champion.
Bu arada benim bayağı bir yukarıda kalmam lazım kanka.
Not fair! I win 2 against 1.
Gir bir.
Ben de aşağı girmek istiyorum ya. Giremiyorum ki.
Giremiyor musun?
Yok, giremiyorum.
Aa. Gel bakayım bir daha.
Show me your moves, May.
That's right. Please.
<laughs>
Yes.
Senin puan almak için bayağı dışarıda kalman lazım bu arada.
Alrighty.
Kanka bu ne?
Cool.
<laughs> Abi o kadar yapıyorum. <laughs>
Easy.
Dışarıda kalman lazım kanka.
Baksana.
Bak. Bak gördün mü? Bak vurmuyor, puan alıyorsun, gördün mü?
Kanka oho.
Days are numbered, May.
Tokat manyağı. Hadi devam edelim.
Ah, the sweet sounds of machinery. There's nothing better.
Çek geri vidanı.
Hold on tight.
There's another machine in the way here, Cody.
Go easy on me!
Orada üstüne çıkacaksın. Çık üstüne.
Şuna da bir hocam bir vida hocam. Teşekkür ederim. Aa!
Not helping!
Pardon, pardon.
Kafama attım. Her şeye çekiç vurmaktan bırakmam lazım. Vazgeçmem lazım. Oha! Berke beni idare etmen lazım gülüm. <coughs> Hazır mısın?
Be careful now, May.
Yeah. Cody, don't screw this up.
Bekle bakayım şimdi.
Yeah. Just
Sakin ol.
<laughs>
Sakin ol.
Ama niye her şeyden yapıyorsun? Tamam bekle, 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 bekle.
Gel. Bekle şimdi bakayım.
Tamam. Çek vidayı. Tamam. Bu ne? Tamam. Bekle.
Lan durmadı. Bir dakika. Ha tamam evet.
Nice one!
Tamam. Tamam.
Ha tamam şöyle.
Benim sana güveni gördün mü?
Hero slide!
Evet.
<laughs> Gel abi. Burada, burada.
Oyundaki abi atlama mesafesi çok yüksek ya. Onu tahmin edemiyorum hala.
Climbing saw blades?
Burada bir vidan daha var senin.
Cody!
Ha.
Really?
Vida aldım sana.
Etti 3.
Got it.
That makes three.
Evet ben buradan nasıl geçeceğim şimdi?
Bunu zıplatabiliyorum.
Oo.
Dur bakayım ben bir şeyler daha yapabiliyor muyum ona bakacağım.
Gonna need a boost,
Yok. Buraya geçmemişim, sana ihtiyacım var.
Demir.
Heh.
Zıplat etme zıplat. Bak bekle.
Look at him fly!
Evet. Ha dur. Bekle.
Onu çekme. Heh. Anlıyorum abi. Gel abi. Gel gel gel.
O hepsini aynı anda yapmam gerekiyor.
Diğer tarafta durmam lazım benim.
Tamam gel.
<laughs> Bir tık daha yukarı çıkmam lazım.
Yemedi yemedi, yetişmedi olabilir.
Bir tık daha yukarı çıkmam lazım. Aç bunu. Bunu aç. Niye onu çekiyorsun?
Ya abi.
Onu niye çekiyorsun?
<laughs> Yanlışlıkla yaptım. Vallahi yanlışlıkla yaptım. Onu çekmek istememiştim.
Kafayı yiyeceğim. <laughs>
Eğimi bak <laughs> eğimi otomatik alıyor kanka.
Hadi.
Gel.
<laughs> Tamam, o benim gerizekalım, dur.
Ya oluyor kanka, oluyor, gel.
Bekle. Aç şimdi.
Çekiyorum.
Aç.
Gel abi.
Şunu aç. Bekle.
Ha tamam. Dur bekle. Gel.
Bekle. Tamam. Tamam. Şunu da aç.
You know, you two have pretty good teamwork.
Tamam. Beynim döndü anasını satayım.
I don't know about that.
Gel.
Thanks.
Sure.
Oh, I still feel that, you know.
Pardon.
There's the toolbox. Both of you, come on, help me break it open.
Bacaklarımı kırdın.
Aa, bu ne? Bu cam da kırılabiliyormuş gibi duruyor bana.
Oh, hey!
Neyse. Bak, karı koca olmanın temel faktörü kardeşim. Beraberlik. Birlikte.
Biz karı koca mıyız lan?
Karı kocayız. Aa. Oo, bir sürü vida var senin için.
Getting away, we have to catch it.
Ama onlar çıkmıyordur büyük ihtimalle. Bir de bununla mı uğraşacağız ama?
Oh, let's get that grimy tool.
Gel bakalım aslan yeğenim.
Hang in there, tool buddies! We're coming to save you! Toolbox, stop playing hard to catch!
Geç.
You'll never get away with this, you stupid toolbox!
Aa!
He's getting away! Faster, May, faster!
I'm trying, but you're a bit heavy-headed.
Lazım oraya vur vur vur. Aa!
Hayır!
Go easy on me!
Geri gel. Geç karşıya geç, karşıya geç. Çivi çak, çivi çak, çivi at oraya. Oraya çivi atman lazım.
Gel. Çaktım. Kafam.
Right there! Hey!
Gel gel.
Good one, Cody!
Hadi bakalım. Ne yapacağız şimdi? Mutasyon geçirdi o çocuğu. Bunun elini çakacağız ha. Eli tahta bunun. Aa. <laughs>
Tak tak tak.
Bir çaresizlik. Aa! Çivilendim.
Coming! Got him, May!
Good. Now get me to the other side.
Tutalım lavuğun elini.
Ben onu çakamıyorum. Aa, ben gideceğim.
You're going, toolbox!
Geber lan!
Karımdan uzak dur.
Lavuk spatula ile vurdu kafama. Hayda. Cani putperest.
Lavuk fena bir alet çıkardı moruk.
What the? This toolbox is crazy!
Yeah, next time I'll find
Alanı küçültüyor şerefsiz herif.
<laughs>
Aa! Bu ne lan?
Oo! İşe yaradı alanın küçültmesi kanka. Alani.
Geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Çak çivi hocam. Geber lan! Bir kolu aldım hocam. Aa, çekicim düştü. Ha, gelmiş tamam.
Oh, that's gotta hurt.
Hayda. Çak çivi hocam.
Can't we talk about this toolbox?
<laughs>
Lavuk sivrisinek mi avlıyor amına? Bu ne ya?
Tık diye vurdu kafama. <laughs>
Long past negotiating, Cody.
Üstüne çık, üstüne çık, üstüne çık, üstüne çık, üstüne çık, üstüne çık. Geç kaldım. Çık üstüne.
Spray can! Good arm there, Cody.
Kaç kere daha yapacağız bunu?
Yaparız ama. Beni izledin mi? <laughs>
İzlemedim ama fena çakılmış gibisin.
Delikte aşağı düştüm.
Evet, ben de düştüm kanka aynı delikten. Gördün mü?
<laughs> Görmedim. Video çekiyor, videoda izlerim. Oğlum bu ne ya? Aa.
Zor bu arada harbiden. Zor yani. Ah!
Ölme Ahmet'im. Aa!
Ya ben bu kadar refleks versem Mike Tyson olurum kanka zaten. Burada harcanmam yani.
Masa kalmadı anasını satayım. Nereye kaçacağız biz?
Hey, get me back up there!
Çık üstüne. Aa!
Aa, yetişmiyor.
Koy bunu buraya, koy.
Hey!
Demir.
Ha. Aa!
Ha, hak ettin. Hak ettin.
Belki göt sıkıya dayandı belki.
Demir senin amına götüne koyayım ya ben.
Aa! Geldim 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 geldim. Oh be.
Biliyor musun öyle bir ibnelik yapacağını? <laughs>
<laughs> Yemin ederim bilerek yapmadım onu, biliyor musun?
Hey, look at them.
Oh, wow.
Tiplere bak lan.
Hey.
Yes, I'm ready. I'm so ready for this. Ooh, it tickles. It tickles. Huh! There you go. Thank you. Oh, woohoo! I feel brand new!
Ya çekicim gitti.
Look at me! I'm whole! I'm whole! You saved us from that rust and toolbox! Thank you, May. You are a true hero.
Oh, thank you, Hammer.
Hey, what about me? Huh? I was part of this too. Where's my hero love? Did you see that explosion?
Anyway, we still have to get to Rose.
Oh, of course, of course! Sebastian, can you help him out? They have to get to the other side.
Oh, what?
Wow.
Flexible.
Huh.
Step on board.
Really?
Okay, you sure?
Come on, it's safe.
Oh, this doesn't feel safe.
Okay. Ooh.
I'm not sure.
Just relax.
Okay.
Don't worry, he's very precise.
Fırlatacak ha.
Sebastian, sling it!
Şeyh Mustan çek beni.
Oh no! She's leaving!
Rose, wait! We need your help!
It's us! Mum and Dad! Don't close the door!
No, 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 no!
Ya ucube herif ya.
Rose!
Çivileyeceğim lavuğu şimdi.
Ya senin kitabını
Oh, you've locked us in, you idiot!
Now we're stuck in here.
<laughs>
Stuckness is a mental construct. If you stare at the closed door, you will
If you stare at the closed door, you will miss the one person.
FYI, there is only one door in this shed.
And one window.
Good thinking, May! Woo! Let's go to the window. Woo! Book is out of his mind, okay?
Kafayı yersin. Dur bir sonraki kayda geçeceğim.